Görürler onu. Dikkat et.
Aa, açtım. <laughs> Ay dur. Heyecan yaptım. Çok hızlı gitti. <laughs> Yapmayacağız. Orada sanki
Videolar. Peki tatlım, yaptığına pişman mısın şu an?
yok değil mi ya?
Montajı yapmaktan pişmanlık duyuyor musun?
Hayır.
Hadi hadi bak, kamerayı kapattım. Hadi. <laughs> Kapatmamıştım ki kamerayı.
Gayet iyi.
<laughs>
Evet. Hortumları bunlara takacağız. Sonra bunları buraya geri sabitleyeceğiz.
Evet. Getireyim mi hortumları?
Şöyle.
Hı.
Evet getirelim ama o hortumları önce yerini bir ayarlayalım.
Yerinin keşfini yapalım.
Nereden nereye geçireceğiz, nerelere sabitleyeceğiz. Ondan sonra onun boyunu ayarlamak lazım. Şuradaki geçiş noktalarını ayarlamak lazım.
Hı.
Ondan sonra bunları geçirip sabitleyelim.
Şöyle yapabiliriz.
Yani en son uçları bağlayalım.
Sen kamerayı oradan bu tarafa doğru tut istersen.
Tamam.
Şurası el freninin gidişatı.
Bir dakika. Evet.
Şuradaki deliği kullanıp, tamam mı?
Evet. Oradan içeriden geçirip
Buradan içeriden geçirip
yanından onun.
şu su depolarımızın ortasından geçirip ön tarafa doğru salabiliriz.
Evet. Tamam.
Şöyle ki aracın basamağını çıkarttım.
Hı hı.
Ondan sonra yol nereden bulabiliriz diye ona bakayım dedim.
Hı hı. Şurada bir yuva var ama oradan gidiş var mı aşağıya?
Şimdi şurada açtığım yuva şu.
Hı hı, evet.
Buradan gidiş var. Zaten bunun iç kısmındaki yerden el freninin teli çıkıyor.
Hmm.
Ondan sonra o da şu alt tarafta Şu hortumun devamı oraya girecek.
Evet ama onu oradan nasıl çevirebiliriz?
Bak.
İçeriden sence?
Şurada bir açıklık var.
Şu kapak mı?
Evet. Hayır. Az daha ileri git.
Az daha ileri git.
Metal açılmış plakanın orası. Aynen öyle.
Ha.
Oradan çıkıp el frenine bağlayıp bu el freni kablosunu, evet, el freni kablosunu devam ettireceğiz bu şekilde.
Onun üzerinden yürüteceğiz. Zaten oradan geçiyor, evet.
Oradan da boruların arası. Taraf daha korunaklı. Esmiyor hiç olmaz. Bunları kesip
Bir rengi buraya.
şöyle yüzüğü oradan geçireceğiz.
Evet. Şimdi bunu buraya
Evet.
şu arkadaşı iterek sadece yuvasına yerleştirdim.
Evet.
Karşı rekorum burada. Şimdi bunu sonuna kadar ittim. Daha zorlamanın bir alemi yok.
Tamam.
Bu
Hortum buradan çıkıyor. Şurada zaten kablo yerleri var kendisinin. Onlara sokup hortumun ayak altında olmasını da engellemiş olacağım. Böylelikle. Evet. Şarjlı kompresörümüz. Bunu 40 piyasaya ayarladım. Bakalım.
Evet, şimdi aracın yüksekliğini ölçüyoruz.
Tam ortada mıyım? Ortadayım galiba.
Evet.
76. Alttan bakarsak 76.
Evet. 76 santim. Ah pardon Max.
Önde bir şey değişmeyeceği için orayı örtmeye gerek yok.
Öncesi, sonrası.
Hazır mıyız? Çekileyim tam gözüksün.
Evet.
Yükseklik. Ölçmeye hazır mısın? <laughs> Hey. Tam ortadayım.
Evet.
84. Ve tam şişirmedik. Yani bunu da belirtelim.
Evet.
40 PSI hava bastık. Normalde kaçtı? 75 PSI'ye kadar.
72 maksimum.
72 maksimum. Şimdi maksimuma zorlamaya gerek duymadık aslında. İlk önce bir denemek için yaptık. 40 PSI'da 84 santim oldu.
4.
76 santimde ilk başladığımızda. Yani bunları yapmadan önceki normal ölçümüz 76 idi. <coughs> Yani neredeyse 10 santim yarısında.
Aynen öyle. Daha yarı basınç ve 10 santim yükseklik. Zaten şu an görsel efsane oldu.
Evet.
Zaten hemen fark ediyorsunuz yaylarında durumunu.
Evet, yaylar direkt yay oldu.
Yaylar olması gerektiği gibi oldu direkt. Şu an bize kaç santim kazandırdı?
<laughs> 8 santim.
8 santim kazandırdı ve
40 PSI ile 8 santim.
evet. Daha da yükseltebiliriz ama gerek yok.
Gerek yok canım, gayet yüksek şu hali bile.
Şu da aracın altından bir görünüm.
Evet, ben telefonla çektim iki tarafı da ama böyle geniş açı yaylar falan efsane gözüküyor.
Çok iyi oldu. Ve dediğim gibi hani daha bu %40, %55 ya da tabii %40 75 PSI maksimum basınç var, koyabiliyoruz.
40. Ay %40 değil pardon.
Biz 40 PSI koyduk.
%60 de hadi. %50'nin bir tık üstündeyiz.
Efsane.
Next, o bana lazım ama onu yeme.
Ve yayların aslında olması gerektiği görüntü de bu.
Ver.
Hani yay gibi durması gerekiyor ki size yolda konfor sunsun. İşte bizim birinci önceliğimiz aslında buydu. Şimdi gelsin yol videosu.